Kripto News'ten hepinize merhabalar. Bugün de kripto dünyası ile ilgili yeni haberlerle karşınızdayız. Ben Taha Önder Yılmaz. Hem gündemdeki kripto haberlerini hem de finansla ilgili son gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Nedir gündemimizdeki en önemli başlık? Tabii ki Bitcoin'in durdurulamaz yükselişi. Boğa koşusu öncesi Bitcoin'in fiyatı altmış bin dolar seviyesine kadar yükseldi. Dün Türkiye saatiyle gece yarısına kadar elli yedi bin dolar seviyesindeydi ancak yeni bir rekorun daha imzasını atmak üzere. Her yeni güne uyanışımızda Bitcoin'in yükselişiyle güne başlıyoruz. Bugün de yine elli sekiz bin dolar direncini kırdı Bitcoin. Bu durum kripto para yatırımcıları için tabii ki bazı yansımalara gebe olacak. Önümüzde şimdi altmış bin dolar direncinin aşılması yer alıyor. Acaba bu ne kadar sürede gerçekleşecek hepimiz merak ediyoruz. Ancak Bitcoin'in buradaki yerini sağlamlaştırması gerekiyor öncelikle. Hemen bir grafiğe baktığımızda yeni hedefin neresi olduğunu açıkça görebiliyoruz. Bazı yayınlarımızda ve bazı analizlerimizde B T C fiyatı için elli sekiz bin dolar seviyesinin kritik bir direnç olduğunu sizlere aktarmıştık. Şimdi de bu direnç seviyesi aşıldı ve önümüzdeki direnç seviyesi tabii ki altmış bin dolar olacak. Son iki seansta da yüzde ondan fazla bir yükseliş göstermiş oldu Bitcoin. Hemen yılbaşından bu yana olan gerçekleşen yükselişe bakalım. Bu videonun çekildiği sırada şu anda elli dokuz bin yüz on dört dolar seviyesinde seyrediyor Bitcoin. bir Ocak'ta yılbaşından itibaren kırk iki bin dolar seviyesinde iki bin yirmi dörde başlayan Bitcoin şimdi ise elli dokuz bin dolar bandına çıkarak yeni yıldan itibaren yüzde otuz üç değer kazanmış oldu ve yatırımcılarını sevindirmeye devam ediyor lider para birimi. Tabii ki Ethereum da bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Biliyorsunuz daha öncesinde de Ethereum'un Mayıs'a doğru çok yükseklere ulaşabileceğini aktarmıştık sizlere. Tabii ki Ethereum'da Bitcoin'in yükselişiyle birlikte aynı zamanda Türk lirası karşısında doların da yükselişiyle birlikte yatırımcılarını sevindiren ikinci para birimi oldu. Şu anda bu videonun çekildiği sıralarda Ethereum üç bin üç yüz dolar bandına yükseldi. Nisan iki bin yirmi iki tarihinden bu yana en yüksek seviyesi olan üç bin iki yüz yetmiş beş doları geçmiş oldu Ethereum'da. Şimdi peki neden Ethereum'da böyle bir yükselişe geçtik? Çünkü Bitcoin'de benzer olayları yaşadık. Ocak ayında ilk Bitcoin E T F'leri işlem görmeye başlamıştı. Spot Bitcoin E T F onayı gerçekleşmişti S E C tarafından.
Ve Bitcoin'in değerindeki yükseliş hemen sıcağı sıcağına olmasa da birkaç hafta sonra kendini göstermeye başladı. on bir Ocak'ta S E C yatırım şirketlerinin müşterileri adına Bitcoin'e yatırım yapmasının önünü açan bu kararı onaylamıştı ve bu karardan itibaren Bitcoin borsasında işlem gören E T F'lerin emeklilik fonlarından yatırım portföylerine her türlü yatırım amaçlarını kullanılması mümkün hale gelmişti ve tam o tarihten itibarense Bitcoin'in bu grafikte nedenli hızlı bir yükseliş yaşadığını, rekorlara imza attığını gördük. Geçtiğimiz hafta Bitcoin E T F'lerine net beş nokta altı milyar dolarlık bir giriş yapıldığını da gözlemledik ve bunun da büyük bir etkisi oldu diyebiliriz. Ethereum'da da aynı durum söz konusu çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatırımcıların etkin faaliyetleriyle de yine kripto para piyasası güç kazanmaya devam ediyor. Özellikle de Ethereum üzerinde spot borsa yatırım fonları onay bekliyor ve bu onay beklentilerinin artması da Ethereum'u Bitcoin'de olduğu gibi yükseltmeye ve değerlileştirmeye devam ediyor. Bu konuyla ilgili Cryptonews nokta com'da bir haberimiz var. Hemen bir habere göz atalım. CryptoQuant Amerika'dan gelen kurumsal talep Ethereum'u yükseltiyor deniliyor. Haberin detaylarına baktığımızda da on-chain analiz uzmanı CryptoQuant tarafından bir piyasa analizi söz konusu. Ethereum fiyatındaki artışın arkasında büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri merkezli yatırımcıların bulunduğu anlatılıyor. Analiz firması Coinbase Premium verilerine göz atıldığında Amerika kaynaklı talebin arttığını ve Ethereum'un piyasa değerinde yüzde on birlik bir büyüme kaydedildiğini ve bu büyümeyle birlikte de Coinbase ve Binance arasındaki Ethereum U S D T ve Ethereum U S D T fiyat farkından anlaşıldığı üzere Ethereum tokenlarına olan ilginin normal seviyelerin üzerine çıktığı belirtiliyor bu haberde. Spot Ethereum E T F beklentisi tabii ki aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'u da etkiliyor. Bu konuya da değinilmiş bu haberde ve bu analiz firması bu konuyla ilgili de açıklamalar yapmış. Geçtiğimiz yedi gün içinde kurumsal fonlara yapılan aktarımların on altı nokta sekiz milyon doları bulduğu ve bu aylık girişlerin elli dört nokta dört milyon dolara yükseltilmesine yol açtığı aktarılıyor denilmiş. Kriptonews'teki bu haberimizde Ethereum'la ilgili. Videomuzun başında Bitcoin'in yükselişinden bahsetmiştik. Şimdi de bir ön satış incelemesiyle devam ediyoruz. Green Bitcoin. Bitcoin'in boğa koşusu öncesinde yüz x potansiyeli olan ve piyasaya önemli bir giriş yapabilir denilen yeni bir projeden bahsediyoruz. Biliyorsunuz Bitcoin yüksek dalgalanmasını sürdürmeye devam ederken sürekli yeni altcoin'ler de çıkmaya devam ediyor ve yine Bitcoin odaklı diğer altcoin'leri incelediğimizde gözlemlemiştik.
Özellikle Bitcoin Minetrix'ten bahsetmiştik sizlere ve Bitcoin Minetrix'te çok önemli bir ön satış süreci yaşadı. Bir diğer Bitcoin odaklı altcoin'imize göz atıyoruz. O da Green Bitcoin. Green Bitcoin projesi oyunlaştırılmış Green Staking aracılığıyla ödüller kazandıran bir proje. Ethereum'un staking'e geçişinden sonra popülerlik kazanmasıyla Green Bitcoin'in arkasındaki felsefe hem basit hem de kullanıcı dostu şeklinde lanse ediliyor. Fiyat hareketleriyle yakından bağlantılı bir staking modeli sunulacak burada ve aynı zamanda çevreci de bir misyon edinmiş. Ethereum blok zinciri kullanılıyor ve Bitcoin'den önemli ölçüde daha az emisyon ürettiği için çevreci, doğa dostu özelliğiyle ön plana çıkmaya çalışıyor proje. Burada bir tahmin üzerine çalışılan oyun projesi de var. Hem oyun oynuyorsunuz hem de kazanıyorsunuz şeklinde lanse ediliyor bu oyun. Nasıl işliyor? Çok basit. Bir tahminde bulunuyorsunuz. Green B T C yatırıyorsunuz ve eğer haklı çıkarsanız da günlük bahis ödül havuzundan bir dilim alıyorsunuz. Her yirmi dört saatlik döngünün ardından da ödüllerinizi nakde çevirebiliyorsunuz bu projede. Bu yenilikçi bir proje. Tahmin et kazan konseptiyle çalışıyor. Günlük piyasa analizlerinin ilgi çekici bir oyuna dönüştürülmesiyle yaratılmış bir proje. G B T C token sahiplerini piyasaya aktif olarak katılmaya teşvik ediyor aslında. Bu günlük katılım ideal olarak güçlü bir topluluk bağını teşvik ediyor. Ayrıca staking dolaşımındaki token sayısını azaltarak da yükseliş fiyat hareketlerini daha olası hale getiriyor Green Bitcoin'de. Hemen bir tokenomics kısmına bakalım. Tokenların yüzde kırkı satışa sunulmuş ve ön satıştan başlayarak erken davrananlar, erken alım yapanlar projeye dahil olabiliyor ve birbirini izleyen fiyat artışlarıyla zaman içinde kazançlarını arttırabiliyor. Tokenların yüzde yirmi yedi buçuğu ödüllere ayrılmış ve yüzde on yedi buçukluk bir dilimde pazarlamaya ayrılmış olarak görünüyor. Borsa listeleri içinse yüzde onluk bir dilim likidite için ayrılmış görünüyor tokenomics kısmında. Son olarak da yüzde beşi topluluk ödüllerine verilecek pay olarak belirlenmiş Green Bitcoin'de. Yol haritasına baktığımızda aslında projenin sadece hedeflerine değil, aynı zamanda ekibin ne kadar stratejik ve ciddi bir yaklaşımı olduğunu da görme imkanımız var. Ön satış sonrası Green Bitcoin topluluk katılımını ve katılımı arttırmak için staking ve Predict to Earn özelliğinin lansmanından başlayacak çeşitli hedefler belirlemiş. Audit kısmına girdiğimizde de Green Bitcoin'in güvenlikle ilgili denetlemelerine bir göz atabiliyoruz. Projeyi incelemek isteyenler, yeni altcoin arayışında olanlar, kendi araştırmalarını yapmak isteyenler Açıklama kısmımızda yer alan Green Bitcoin linkine tıklayarak araştırmalarını yapabilir ve bu token'ı inceleme şansı elde edebilir diyerek videomuzu noktalıyoruz. Siz de eğer en sıcak gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız, yeni projelerle ilgili incelemeleri görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa da lütfen yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Hoşça kalın, bol kazançlı günler diliyoruz.